Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçen meclis toplantımızda her cana bir fidan kampanyasıyla kentimizi yeşillendirme sözü vermiştik. Bunun ilk adımı olarak bugün Cumhuriyet Mahallesi'ndeki parklarımızı ağaçlandırıyoruz. Seçim sürecinde de söz verdiğimiz gibi bugün halkımızla birlikte kentimizi yönetmeye devam ediyoruz. Dün de dediğimiz gibi bugün de söylüyoruz. Birlikte kazandık, birlikte yönetiyoruz. Yeşil bir Viranşehir için tüm kent olarak el ele verip kentimizi yeşillendirmeye çalışacağız.
Sermayenin doğa üzerindeki tahakkümüne karşı doğanın yeşillenmesi, yeniden kendi doğasına kavuşması, insanların doğayla bir bütün olarak yaşamını kurabilmesi adına bir ağaçlandırma ve yeşillendirme mücadelesini başlatmış bulunuyoruz. Evet, bugün Cumhuriyet Mahallemizde başladık. Sadece burayla sınırlı kalmayacak, Viranşehir'in tamamına yayılacak bir çalışma olacak. Bu çalışmaya katkı sunacak, bu çalışmaya destek verecek bütün halkımıza şimdiden teşekkür ediyoruz.
Viranşehir Belediye'mize çok teşekkür ederiz. Cumhuriyet Mahalle Muhtarı Mustafa Başkan. Birçok parklarımızda ağaçlandırma eksikti. Sağ olsun belediye başkanımız çalışmaları hızlı bir şekilde başladı. Ben mahallem adına başkanlarıma teşekkür ederim.
Ez seba hevalê Dîcle hatime. Pir û pir hevalê Dîcle hevala Bedriya spas dikim. Ji bo xatirê xizmeta wan. Pir Wêranşarê xizmeta wan heye. İnşallah xizmeta me dewam e. Em ê serkevin ji bo hevalê Dîcle û hevala Bedriya. Xatirê.